Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Megadrop nedir? E, nasıl katılınır? Canlı canlı sizlerle beraber katılacağım. E, Bounce Bit projesinden sizlere kısaca bahsedeceğim. Megadrop'un avantajları nedir? Burada net bir fırsat var. Bu videoyu izleyen herkesin bu Megadrop'a katılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz bu yeni gelen şeyler bir tık insanlara zor geliyor. Özellikle Türk insanı birazcık üşeniyor. Ancak burada net bir fırsat var. Üşenmeyeceğiz. Çok çok basit bir şekilde katılacağız. Ben videodan önce e, zaten katıldım. Şimdi tek tek adımları sizle beraber yapacağım. Öncelikle Bounce Bit projesi nedir? Arkadaşlar son zamanlarda neyi görüyoruz? Ethereum Restake'i görüyoruz. Bu Bitcoin Restake ve en büyük Bitcoin Restake projesiydi. on üç Mayıs'ta listeleniyor olacak. Öncesinde de bu gece yirmi altısından itibaren yirmi altı Nisan sıfır üçten itibaren snapshot'a alınacak ve on iki Mayıs'a kadar devam edecek. Yani bir Mayıs'ta girebilirsin, iki Mayıs'ta girebilirsin bu göreve. Ama ne kadar çok ne kadar erken yaparsan o kadar iyi. Ve görevleri dediğim gibi zaten beraber yapacağız. Neler gerekli ne değildir hepsini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Ama net bir fırsat var. Fırsat nedir? Ee, öncelikle şundan bahsedelim. Binance'in e, son Binance Turkish hesabının son gönderilerinde zaten girdiğinizde çok çok ayrıntılı bir şekilde yazmış. Özetle fırsat nedir? Önceden ne yapıyorduk? B N B'lerimiz, F D U S D'lerimizi kilitliyorduk ee, ve Launchpool ile bedava coin kazanıyorduk. Ama ne oluyordu? Çok elinde para olanlar daha çok kazanıyordu. Belli bir süre sonra getiri o kadar güzel bir hale geldi ki katılımlar da çok fazla arttı ki son Launchpool şu an devam ediyor. Onunla ilgili de videom var zaten videodaki, e, YouTube kanalındaki son video. on beş milyar doları geçti. Ama bu me-, Megadrop ile neler geldi arkadaşlar? Hem biz bu Launchpool'dan zaten faydalanabiliyoruz. Yani buraya koyduğunuz B N B'ler ile Launchpool'dan faydalanabiliyorsunuz. Aynı zamanda B N B kitlemek zorunda olduğunuz için ve kitlediğinizde de size Simple Earn, yani, e, o B N B'leriniz de ufak bir miktarda yükselmiş oluyor. Bu ikinci kuş. Üçüncü kuş ise Megadrop'tan da fayda almış oluyoruz. Yani bir taşla üç kuş vurmuş oluyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Neler farklı? Öncelikle Binance Web üç Wallet'a ihtiyacımız var. Bu bir arkadaşlar. Binance Web üç Wallet'ı nasıl elde edebiliriz hocam? Ben hiç kullanmadım derseniz Binance'te cüzdan kısmına geldiğinizde, Wallet kısmına geldiğinizde zaten böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Burada üstte Web üç kısmına tıklıyorsunuz. Web üç kısmına tıkladığınızda zaten sizi yönlendiriyor. Bir Web üç wallet'ınız olmuş oluyor. Yani, e, merkeziyetsiz bir wallet'ınız olmuş oluyor. Burada size verdiği kelimeleri kesinlikle yedeklemeniz gerektiğini söyleyebilirim. Zaten bakın ana sayfada, e, Mega Drop'a katılın ve yüz altmış sekiz milyon adet B B tokens verecek. Ya bunun değeri ne olur? Şu an söylemek çok zor. Beni Twitter'dan takip edin. Ayhan Kayan on dört. E, zaten ayrıntılı bir şekilde anlatırım. Ancak buradaki ödül neredeyse yüz elli iki yüz milyon dolar arasına çıkabilir. Aman dikkat. Web üç wallet'ınızı kurdunuz. Bu birinci aşama. Bize B N B ağında Bitcoin lazım. Yani B T C B lazım arkadaşlar. Zaten görevler çok net. E, Megadrop'ta katmanlar bir kitlediğiniz B N B'ye bağlı oluyor. Nasıl kitleyebilirsiniz? Earn kısmına geliyorsunuz.
Burada Simple Earn göreceksiniz. Burada minimum otuz gün e, kitlemeniz gerekiyor. Ve burada gün sayısını arttırdığınızda ve B N B sayısını arttırdığınızda bu bir katsayı oluyor. Yani ne kadar çok gün yaparsanız o kadar iyi. E, ya da ne kadar çok B N B kitlerseniz o kadar iyi arkadaşlar. B N B kısmına geldik. Bakın burada tıkladım. Mobilden de girebilirsiniz. Burada birinci seçenek neydi? Web üç wallet'unuzun olması lazım. İkinci seçenek B N B kitliyor olmanız lazım. Üçüncü seçenek B N B'lerinizi minimum otuz gün kitlemeniz lazım. Risk algınıza göre otuz gün, altmış gün ya da doksan gün kitleyebilirsiniz. Ee, burada önemli olan şey ne? Hatta şöyle bir kitleyelim ufaktan da. Ee, bakın kitlediğimde bana diyor ki sen bunu kitledin işte doksan gün diyelim. Temmuz'un yirmi beşine kadar bu B N B'lerime dokunamayacağımı söylemem lazım. Kitledim. İkinci aşamasını da yapmış oldum. Üçüncü aşama arkadaşlar Web üçte yaptığım şeylere göre puan alacağım. Yani biz Web üçü sık sık kullanıp puanlarımızı arttıracağız. Ve bu B B özelinde, BounceBit özelinde sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C B e, stake etmemiz gerekiyor. BounceBit üzerinden bize B T C B lazım. B T C B nedir arkadaşlar? Smart Chain ağında, B E P yirmi ağındaki Bitcoin demek. Şimdi bunu nasıl Web üç wallet'ımıza alabilirim? Ya ben giderim Binance'den Bitcoin alırım. Çok basit. sıfır nokta sıfır sıfır birde aşağı yukarı altı yedi dolar ediyor. Ama garanti olsun, ne kadar çok kitlersek o kadar iyi. Bir on beş yirmi dolarlık B T C B alırım. Yani Bitcoin alacağım. Normal. Zaten bu da bir Bitcoin. Bitcoin alacağım. Ya da bunu yapmak yerine Web üç wallet'ımı zaten ben kullanırım ya. Giderim B N B alırım arkadaşlar. Normal Binance Global hesabınızdan B N B alacaksınız. Bir yirmi dolarlık, otuz dolarlık, hatta sonraki görevler için imkanınız varsa kırk elli dolarlık B N B alıyorsunuz. Ve bakın Web üç wallet'ımızda transfer var. Transfere girdiğinizde bu B N B'lerinizi hop Web üç wallet'a aktarabilirsiniz masrafsız bir şekilde. Bakın B E P yirmiyi seçeceğim ve B N B'lerimi aktardım diyelim, ya da U S D C olabilir ya da ne bileyim F D U S D olabilir. Okey, aktardım. Şimdi arkadaşlar ben bu B N B'lerim ile Binance Smart Chain ağında Bitcoin alacağım. Swap'a geldim, tıkladım. Bu arada Web üç Wallet olduğu için bir tık yavaşlıklar olabilir. Bu yüzden çok acele etmeden yapıyorum işlemlerimi. Evet arkadaşlar geldim. Bakın bu receive kısmına, alt kısmına ben ne alacağım? Ee, B N B Smart Chain üstteki sekmeyi görüyorsunuz. B N B Smart Chain'e tıklıyorum. Ve buradan arkadaşlar B T C yazıyorum. B T C B çıktı. Tıkladım. Ne kadarlık alıyorum? Minimum sıfır nokta sıfır bir adetlik almak zorundayım. Ee, buna göre mesela yukarıdan benim bir miktar U S D S'm vardı. Bakın on üç dolarlık U S D S'm varmış. Hop bunu maksimum bir miktarda B C B Bitcoin B'ye çevireceğim. Approve dedim. Yani U S D C'lerimi kullanmak için izin istiyorum. Approved onaylandı ve swap dedim arkadaşlar. Ve yenile dedim, confirm dedim. Şimdi bu işlemler bir tık yavaş sürebilir. Çünkü bu Web üç Wallet arkadaşlar. Direkt ağ üzerinde oluyor. Ağ üzerinde bir işlem yapmış oluyoruz. Bakın onaylanmasını da bekliyorum. Bu onayları es geçmeyin. Hani yaptım tıkladım oldu demeyin.
Şimdi arkadaşlar bunu yapmış oldum. Gördüğünüz gibi processing oluyor. Bu confirm olduktan sonra yapmam gereken işlemler artık çok çok basit oldu. Bakın e, B T C'lerimizi almış olduk. Hatta şöyle sıfırdan yapalım. Google'ı kullanmış olalım. BounceBit yazdığımızda Google'a BounceBit sayfasına tıkladım. Aman yanlış bir şeye tıklamayın. Bu bir. İkincisi BounceBit şu an listeli değil. on üç Mayıs'tan önce herhangi bir yerden alamazsınız. PancakeSwap'tan bilmem neden aldım hocam ben, e, listelendi ama çekemedim demeyin. on üç Mayıs'tan önce herhangi bir yerden BounceBit alamazsınız. Dolandırılmayın. Aman diyorum. Şimdi arkadaşlar e, üst sekmeye tıkladım. Bakın megadrop e, linki var. Megadrop linkine tıkladım. Ve burada B C, B, B T C B'lerimi stake edeceğim. Maksimumunu seçtim. Approve dedim. Siz burada daha önce yapmadıysanız size diyecek ki Binance Web üç Wallet'ınızı e, bağlayın. Binance Web üç Wallet'ınızı zaten burada otomatik bağlamış olacaksınız. Burada bir onay gelecek şimdi. Ve aynı zamanda tekrar ediyorum, bu onayları yapmadan önce e, buradaki diğer görevleri de kullanarak Binance Web üç Wallet skorunuzu arttırabilirsiniz. Mesela Z K Sync ekosistemi için eğer böyle iki yüz dolarlık yüz dolarlık bir bütçe ayırabiliyorsanız bunları da kesinlikle yapın. Z K Sync ağında e, Ethereum ihtiyacınız olacak. Görevler gayet basittir ve gerçekten fırsatlar veriyor. Tekrardan approve dedim. Bakın az önce e, onayı vermedi. Buraya onay gelmesini bekliyorum. Bu tarz yavaşlıklar olabilir. Bakın şimdi geliyor. Approve dedim. Onay için yüzümü tanımak istiyor. Onayımı verdim parmak izimden. Şimdi diğer siteye otomatik atmasını bekliyorum ya da kendim bakacağım. Bu arada B N B fiyatının da e, bu airdrop ile e, nerelere geleceğiyle ilgili de yine Twitter'da e, paylaşımlar yapıyorum. İşte launch pool'lar çok az karlıydı denildiler. O zaman B N B üç yüz dolardı. Şimdi altı yüz dolar oldu. Şimdi ne olur bilmiyorum. Çünkü launch pool bittikten sonra düşüyordu. Tekrar yükseliyordu falan. Ama bu megadrop ile kitlenen B N B'lere göre bu e, fiyatlar garip bir seviyeye ulaşabilir arkadaşlar. Ve işlemimiz tamam. Biz an itibariyle e, bu görevleri yapmış olduk arkadaşlar. Ve bitti. Şimdi hocam ben katılıp katılmadığımı nasıl anlarım? yirmi altı Mayıs gece üçten itibaren puanlama sistemi başlayacak. Bakın Binance Web üç Wallet üzerinde, pardon yanlış şeye tıkladım. Ee, Binance Web üç Wallet üzerinde zaten bakın megadrop görüyor. Join Now dediğinizde burada puanlarınızı görebilir ve bu puanların nasıl olduğunu da görebilirsiniz. Ee, aslında bu kadar. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Buradaki miktarımı bir tık arttıracağım. Launch Pool'da şu an hocam ben geri çekip e, Simple Earn'e katılabilir miyim? Katılabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, ve burada gelip skorlarımı da arttıracağım. Ve gün sonunda bizi güzel bir kazanç bekliyor olacak. Megadrop kaç dolar olur? Ee, işte fiyat analizi nasıl yaparız diyenler için de e, Twitter'da beni takip edin. Buna ekstra değiniriz. Şu an için Renzo Launch Pool devam ediyor. Renzo Launch Pool'a da katılabilirsiniz. Zaten katılmış olacaksınız bu megadrop adımlarını yaparsanız. Aynı zamanda Renzo Launch Pool'a katılanlar için de e, kampanya var. Bundan da bahsetmiştim. Eğer eşiniz dostunuz varsa ve Binance hesabı yoksa bu videoyu izleyip gidip Binance hesabı açarsa da e, referans linkimden üye olup Binance hesabı açarsa referans linkimi paylaşacağım. Ben direkt on on beş dolar yolluyorum. Hatta on beş dolar yolluyorum ki hem bu Megadrop'a katılabilsin, hem de Launchpool'a katılabilsin, hem de arkadaşlar e, benim de daha önce paylaştığım iki bin dolarlık şu kampanyada katılabilir. Belki de iki yüz dolar kendisine çıkar. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa videonun altında Telegram kanalım var. Gelin oradan sorun. Bu videoyu izleyen herkes e, bu Megadrop'a mutlaka katılsın. Aynı zamanda da e, Binance'in Telegram kanallarından da sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı uğurlu olsun.